Selam herkese. Bugün sizlerle birlikte Stake'deyiz arkadaşlar. Açıklama kısmında link var. V P N kullanarak girebiliyorsunuz. Yapacak bir şey yok ama çok güzel bir site. Çok fena bonusları vesaire var. Yarışları var, haftalıkları, günlükleri, aylıkları. Hatta post monthly diye bir şey var. Aylık daha gelmeden size ödül falan veriyor. Yani en çok dağıtan kumar sitesi diyebilirim size. Burada zaten görüyorsunuz gün haftalık yetmiş beş bin dolarlık raffle'lar var ve Türk birini kazandığını da gördüm. Günlük yüz bin dolarlık race, yarışlar vesaire var ve Pragmatic'in dropları, winleri vesaire var. Girip bakabilirsiniz. Diğer sitelere nazaran en çok dağıtan site bu abi. Siz de girip bakabilirsiniz. Wallet'a geldiğinizde yükleme yeri geliyor. Burada deposit kısmı. Bütün coinlerde yükleme var. Gördüğünüz gibi hepsinde var. Onun dışında coin'iniz yoksa bile buradan buy crypto diyerek alabiliyorsunuz. Withdraw kısmı da var. Gene kripto üzerinden alabiliyorsunuz. Çok güzel bir site. Haberiniz olsun. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, Max Win vurduğum tek oyun olan Starlight Princess oynayacağım. Bu oyunda sadece Max Win vurdum. bin olan da değil, düz Starlight Princess'te vurmuştum. O yüzden e, buraya geldim. Bugün bir Max Win vursak çok güzel olur ama yani hiç inanmıyorum dediğim gibi. E, bir altı bin lirayla başlayalım. otuz bin lira bir yükleme yaptık. Lütfen prenses, lütfen prensesim. Bugün beni mutlu ayır.
Miroir, dis-moi qui est le plus beau.
Bugün mutlu mutlu gideyim. Ee, dünkü maça arkadaşlar ikiden bir oynayanlar iyi kazandı bu arada. Haberiniz olsun. Amına koyayım oynamadım. Normalde oynarım. Vallahi billahi oynarım normalde. beş çarpan güzel güzel güzel. Şu hayat ayı da attı, çok güzel. Güzel, bayağı bir çarpan da verdi. Abi normalde inanın bana var ya, böyle tadımlık ikiden bir falan oynuyorum izlediğim maçlara. Yani o maçı izleyeceksem öyle götten oynamıyorum. Hani izleyeceksem oynarım. Lan dün oynamadım ya. Dün oynamadım çünkü amına koyayım. Liverpool Fulham'e üç bir mi götten yedi? Aynen üç bir götten yedi amına koyayım. Orada çok büyük bir batış yaşadım. Ondan sonra da dedim ki anasının amına koyayım. Her neyse güzel çarpan falan biriktirdi ama iyi oyun verirse. Şurada sarıyı verdim mi? Sarıyı verdim. Burada başka ne verirsin? Yıldız verirsin. Yıldız çok iyi. Çok güzel. Bu arada iyi çarpan atıyor lan. Ee, verebilecek başka bir şey yok abi ama gayet iyi şu an. Hani attığımızı da aldık. Güzel güzel, devam. Oyunun sesini açayım, size gelir mi? Hiçbir fikrim yok. Oo, çok kötü geldi. Oo, oo. Lan ekrana bir baktım hepsi açıldı. Burada ne olur? Yıldız verir misin? Ananı sikeyim ya. Çarpan atmadı. Son beş spin. Of, burada da güzel olabilirmiş ya. Şu yeşil maviler kırılsa amına koyayım. Liverpool dediğim gibi Liverpool götünü siktirdikten sonra benim bütün hevesim kaçtı. Ben o maça bet bile yapmadım ya. Hani hayatımda ilk defa bet yapmadım, maçı izledim.
Ya çok da keyif almadım amına koyayım. Bet almayınca ne kadar sıkıcıymış ya. Maç falan izlemek. Cidden ayrı bir tat veriyor amına koyayım. Hadi kızım. Ödedi ama hani e, sevindirici bir ödeme yapmadı. İki katına yakın yaptı ama çarpanımız otuz falan yok. Sevmedim ben bunu. Bunu sevmedim ya. Arttıracağım bahsi. sekiz bin, on bin. Hmm. on bin alsak ne olur? on bin alsak iyi olur ya. Devam. Sezon da bitiyor arkadaşlar. Son sanırım sekiz maç kaldı. Galatasaray şu an üç puan önde. E, <laughs> bu arada slot videolarında çok fazla futbol konuştuğumu fark ediyorum ama o da kumar olduğu için ve en sevdiğim, yani aslında tam hobim o benim amına koyayım. Çünkü izliyorum, arkama yaslanıyorum. Bir de stake'de oranlar çok iyi ya. Stake'de oranlar harbiden çok iyi. Hani gerçekten değerlendirmek lazım. Yani ben eskiden şey yapıyordum. Küçük oynayıp büyük vurmaya çalışıyordum. Şu an direkt büyüğü basıyorum. Hani riske giriyorum. Uzun vadede daha mantıklı geliyor bana. İki tane ay atar mısın? Şu anda kötü gidiyoruz abi. Devam. on bin mi bastık biz? on bin basmışız amına koyayım. Lütfen kızım ya. Hadi be. Bak sarı vardı, yeşil vardı, her şey vardı ya. Oğlum şu şeyi ver lan. En best sembol ne ismi bilmiyorum amına koyayım. Hadi. Amına koyayım ismini bilmiyorum. Güneş bir şey hadi. Ananı sikeyim, bir tane de kaldı ya. O güneşi verse var ya, amına koyacağız paranın da. Tamam. Burada çarpan yok. Buraya yap güzelliğini. Buraya ne yaparsın? Oo, çok güzellik yaptın. Tamam, çarpan devam et. Abi kızım yapma şunu. on bin liralık aldık amına koyayım. Ay ver. Tamam, yukarıdan iki ay atıyorsun. Çarpan atıyorsun sonra. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim ya. Ettiğimiz karı da verdik beyler. Vallahi ettiğimiz karı da verdik. Şurada bize güzel bir ödeme yapsam var ya. Yan yana üç tane de vermişsin amına koyayım. Şey olsun bu. Bu bir işaret olsun amına koyayım. Kendimizi kandıralım. elli kere vermiştir yan yana üç tane işaret. Tamam. Çarpan lazım bize o ilk oyunlarda biliyorsun. Hadi güzelim. Yapma bunu. Bu arada arkadaşlar e, sesim kötü gelebilir. Hasta oldum amına koyayım. Maçı izlerken yağmurluydu hava. Maçı da kafede izlemeyi seviyorum oğlum. Her şeyi size anlatıyorum ya. Kanala abone olun amına koyayım ya. Tuvaletimi bile anlatacağım utanmasam. Yağmurlu havada amına koyayım. Maç için yürüdüm amına koyayım. Arabayla gitmedim kafe yakın diye. Ama anasını sikeyim. Hadi artık be çarpan at amına koyayım. Sarı ver.
Ee, ne verirsin burada? Oo mavi her şeyi verebilirsin ya. Burada oğlum her şeyi verebilirdin. Ananı ver.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Bana bir şey ver ya. Hadi sarı. Tamam. Başka ne var amına koyayım? Başka bir şey yok. İki çarpan var. Ya şu iki çarpanları kaldır amına koyduğumun oyunundan ya. Bak anasını sikeyim. Dört çarpan veriyor, onu da açmıyor. Devam, devam, devam. Tamam. Çarpan bir şeyler. Hadi oğlum. on bin liraya bin lira verme sakın. Ananı sikerim. Burada yap bir şeyler. Burayı izleyeceğim. Arkama yaslandım, izliyorum şu an. Bak burada bir şeyler yapman lazım. Harbi durumlar kötü. Çarpan da atman lazım. Oğlum sen şaka mısın amına koyayım ya? Evet arkadaşlar, on iki bin lirayı arttırdım. Artık ödemen lazım. Öderse defolup giderim bu arada. Hani çok değil, bir üç yüz katı. Yani üç çarpan falan öderse. Güzel olur ya. Hadi kızım başla çarpanlarla. Bak çok iyi sembol veriyorsun ama hiç çarpan yok. Yok abi yok. Burada yapar mısın şov? Vallahi bizi şov yaptın ya. Hadi. Kalp ver. İki kalp. İki kalp çarpan. Oy oyuna bak ama verdiği çarpana bak amına koyayım ya. Çok güzel oyun verdi çarpan az ama ya. Tamam devam et. Aynı oyunu şu an verir misin? Aynı çarpanla birlikte aynı oyunu ver amına koyayım, sesimi çıkarmayacağım hadi. Güzel güzel güzel. Tamam devam. Sarı verir misin? Yeşil sarı bir şeyler. Ananı sikeyim ya. Oğlum çarpanımız şu an çok iyi. Hadi güzel bir oyun verdiğin anda siktir olup gideceğim lütfen. Oğlum yapma bak, çok boşa geçiyorsun. Ne verirsin burada? Tıkadın mı burayı? Bura tıkandı gibi ya. Of çok güzel. Şimdi çarpan verir misin? Sarı çarpan. Şu an çarpan vermen lazım. Ay çarpan lütfen. Ananı sikeyim. Abi lütfen ya. Çarpan var da burada ne verirsin? Uzatmaz ki burası. Böyle devam biter ya. Anasını sikeyim. Lütfen kızım. Daha bastığımız parayı şimdi aldık. Hadi. İki spinde öde bari. Ananı sikeyim. Son spinler. Yapma. Yapma bunu ya. Yapma bunu ya. Devam. Ya çok güzel gidiyordu aslında. Bir şeyler olabilir gibi geldi ama hiçbir sik olmadı amına koyayım. Hadi kızım. Devam.
Başlangıçta çarpan vermen gerekiyor amına koyayım. Biraz daha fazla. Bak bir tane yıldız kalmış. Çarpan yıldız. Çok güzel. Yıldız ver, çarpan ver. Güzel bir çarpan. beş olur. Güzel yıldız da ver. Çarpan bir tane daha. Güzel bir çarpan ver. Ay var bir tane. Bir tane ay. Yıldız çarpan ananı sikeyim. Her şeyi verir misin bana ya? Devam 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 devam. Devam. İstediğim iki şeyi de verdin. Bu oyun öde bari amına koyayım lütfen. Bak lütfen diyorum. Tamam güzel. En azından çarpanı cebe attık. Başka ne var? Kalp ver. Kalp ver. Amına koyayım ya. Yapma bunu. Tamam bak burada oyna. Burada oyna. Burada oyna lütfen bak. Bir tane kalp. Lan bir tane kalp niye yok amına koyayım kocaman ekranda ya. Güzel güzel. Şimdi devam et abi. Devam edecek hiçbir şey yok ki amına koyayım ya. Yapma bunu. Son dört spin. Oyna. Hayda devam et. Tamam burada ne yaparsın amına koyayım? Abi bilmiyorum ne yaparsın da bir şeyler yap ya. Ananı sikeyim ya. Attığımız parayı almadık daha. Lütfen lan. Lan lütfen lan. Çok kötü arkadaşlar durumlar. Çok kötü ya. Bahsi arttırıyorum. yirmi bin direkt almalı mıyım? Riskli ya. on altı çektim. beş bin lirayla dünyaları mı geri kazanacağım? Hiçbir fikrim yok ama. yirmi bin alasım gelmedi amına koyayım. Devam. Hadi prensesim lütfen. Tamam bak güzel. Çarpan at. Buraya bir çarpan at. Kaldır elini amına koyayım. Kaldır artık ya. Alo lütfen. Ananı sikeyim. İki çarpan aldım. Amına koyayım daha şimdi iki çarpan. Hadi. Yeşil verdin. Çarpan verir misin? Hiçbir sik vermezsin amına koyayım. Al lan şunları bari. Yok. Devam et. At çarpan. Buraya bir çarpan lazım. Güzel at lan bari. Olmadı bu. Biraz daha. Hadi lütfen. Bir tane daha. Yok yok biraz daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Güzel. Tamam. Ikındık amına koyayım ya. Tuvalete gibi ıkındık yani resmen ama hala zarardayız. Hala zarardayız. Hadi kızım. Hadi kızım. Bak bu oyun öde. Çok boş geçiyorsun. Yeşil olur, sarı olur.
Hadi lütfen. iki spin kaldı son. Lütfen. Tamam, buraya lütfen çarpan at. Lütfen buraya çarpan at. Çarpan lütfen. Ha siktir. Oğlum burada bir şey yok ki. Abi şaka gibi ya. Vallahi şaka gibi amına koyayım. Hadi kızım, video bir buçuk saat oldu amına koyayım. Lütfen be. Editör şu an bana sövüyor amına koyayım. Hadi lan. Yok abi, bu, bu çok sinir bozucu bir ekran ya. Yani altı spin boyunca bu yarak gibi elini kaldırıp hiçbir şey vermedi var ya. Aşırı sinir bozucu amına koyayım. Hala iki iki atıyor ya. Yani spin bitti amına koyayım. iki iki atıyorsun. Yani zaten bana bir şey ödemeyeceğim belli amına koyayım. Yap bir şeyler burada. Çok kötü şu an ya. Son spin yani pek bir şey beklemiyorum. Pek, pek bir şey de olmadı zaten. Harbiden kötü ödedi ya. All-in zamanı yedi bin beş yüzümüz var. Geri otuz bine falan çıkarsa çekerim bu arada arkadaşlar, haberiniz olsun. Hatta sekiz binlik oynanıyormuş. Böyle biraz farm atalım hızlıca. Arkadaşlar for-, farmın bokunu çıkardım. beş bin liraya düşmüşüz amına koyayım. beş binlik oynanıyorum. Yok dört bin. Devam amına koyayım dört bine kadar o zaman. Evet. Bir spin sonra direkt ödedi amına koyayım. altı binlik direkt alıyorum. otuz falan ödersem var ya. Defolup giderim şu siteden biliyor musun şu an. Keyfime de bakarım. Hiç umurumda değil. yirmi beş falan da ödesen tamam ya. Hadi. Güzel başladım bak. Hiç laf etmiyorum sana. Bir tane daha güzel çarpan atar mısın? Hadi tamam, olur olur. Lütfen. Çok kötüsün şu an. Of, çok güzel çarpanlar gidiyor ya. Spin bitti amına koyayım. Hadi be. Ben şansımı herhalde bu oyunda max win alarak kullanmıştım amına koyayım. Keşke videoda alsaydım. Ödemeyecek belli etti bu. Yok abi, kalp falan atması için bayağı aşağı inmesi lazım.
Sarılar. Mavi. Ay verdi. Başka ne verirsin amına koyayım? Başka da bir şey vermezsin. Son spin yap şovunu. Yaptı şov. Bak şu an şov yaptı abi. Farm atacağız. Yapacak hiçbir şey yok. Farm atacağız. Farmı da abartacağım açıkça söyleyeyim. iki yüz elli liradan iyi midir? Bir tane daha abartıyorum amına koyayım. Farm atıyorum. Büyük ihtimal hiçbir sik olmayacak ve video burada bitecek. Ne var şurada? Scatter'ları falan indirse amına koyayım. At dört tane birden be. Mutlu olalım amına koyayım. Ara ödemesi çok kötü değil. Ee, Gates'ten kötü herhalde ama bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Gates arada çarpan atıyor. Bu da atıyormuş. Konuştuğum anda attı ama iki çarpan attı. Ee, kötü değil ya ara ödemesi. Tabii kaybettik, battık ama dediğim gibi zaten hani burada spin'e girmeyi kovalayacağız. Teşekkürler arkadaşlar izlediğiniz için. Şanssız bir günümüzdeydi. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.